Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ANKARA-İZMİR Hızlı Tren Hattı projesiyle ilgili açıklama yaptı. İki il arasındaki seyahat süresinin üç saat otuz dakikaya düşeceğini söyledi.
ANKARA-İzmir Hızlı Tren Projesi tamamlandığında mevcut demiryolu bağlantısıyla sekiz yüz yirmi dört kilometre olan mesafe altı yüz yirmi dört kilometreye inecektir. ANKARA-İzmir arası on dört saat olan seyahat süresi üç saat otuz dakikaya düşecektir. dokuz istasyon ile Afyonkarahisar, Uşak, Manisa ve İzmir illerimizde yaşayan yedi milyondan fazla insanımız doğrudan hızlı tren konforuyla tanışacaktır. Kütahya gibi çevre illerle olan etkileşimi de dikkate alındığında yüksek hızlı tren hizmetinden faydalanan nüfus daha da artacaktır.
Afyonkarahisar'ın Sinanpaşa ilçesinde açıklama yapan Uraloğlu, projede gelinen son durumu paylaştı. iki bin yirmi sekiz yılına kadar hattın hizmete açılmasını hedeflediklerini kaydetti.
Bu hattımız tamamlandığında yılda yaklaşık on üç nokta üç milyon yolcu ve doksan milyon ton yük taşımacılığı öngörüyoruz. Proje kapsamında kırk nokta yedi kilometre uzunluğunda kırk dokuz adet tünel ve yirmi bir nokta iki kilometre uzunluğunda altmış yedi adet viyadük, altmış altı adet köprü inşa edeceğiz. Projenin altyapı işlerinde yüzde elli sekiz oranında genel fiziki ilerleme kat ettik ve iki yüz yirmi se-, iki bin yirmi sekiz yılında, esasında iki bin yirmi sekiz yılına da gelmeden projeyi bitirerek hizmete açmayı hedefliyoruz.